Merhabalar, hepinize keyifli bir akşam diliyoruz. Ben Bilim Genç ekibinden Cansu. Bu akşam Bilim Genç ekibi ve Bilim Çocuk Dergisi güçlerini birleştirdi ve toplumumuzun her kesimine hitap eden çok eğlenceli bir yarışma düzenledi. Ee, birlikte bu akşam hem çok eğleneceğiz hem de birbirinden güzel ödüller kazanma şansı da yakalayacağız. Ben yorumlarda da ödülleri kazananları da görüyorum eş zamanlı olarak. Doğru cevabı veren, bu akşam doğru cevabı veren en hızlı olan ilk üç kişiye harika ödüllerimiz bulunuyor. Ee, biz neden bugün buradayız peki? Bunlardan birazcık bahsedeyim, o sırada sizin de heyecanınızı da almış olayım. Biliyorsunuz ki bugün iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı tam anlamıyla başladı. Yeni dönemin ilk gününde sizlere başarı ve mutluluk dolu bir yıl diliyoruz TÜBİTAK olarak. Ee, tatil bitti. Artık okul zamanı bugün de tam anlamıyla başlamış oldu. O yüzden bu akşam eğlenerek öğrenmenin tam zamanı arkadaşlar. O yüzden hep birlikte bugün burada güzel bir yarışma düzenleyeceğiz. Ee, yarışmamızı yine önceki yarışmalarda olduğu gibi Kahoot uygulaması üzerinden gerçekleştireceğiz. Önceden yarışmalarımıza katıldıysanız da zaten süreci biliyorsunuzdur ama ilk defa katılacak arkadaşlarımız için ben tekrardan süreci en başından şimdi anlatmaya başlayacağım.
Şimdi başlamadan önce çok kritik bir nokta var. Kahoot sistemine girdiğinizde giriş yaparken ekranda da gördüğünüz tanımlayıcı I D kısmını doldurmanız gerekecek. Bunu neden yapmanız gerekecek? Ödül kazanmanız halinde biz size buradan ulaşacağız. Peki burada ne yapacaksınız? Ee, buraya telefon numaranızı, geçerli bir telefon numaranız ama bazen yanlışlıklar olabiliyor numaraları girerken biz ulaşmakta zorluk yaşıyoruz. Doğru cep numaranızı ve yanına isminizi yazmanız yeterli. Eğer siz buraya doğru şekilde doldurursanız ve ilk üçe bu akşam girerseniz biz sizlere kısa zaman içerisinde ulaşıp ödüllerinizi sizlere ulaştıracağız. E, merak etmeyin, burada gireceğiniz telefon numaranız da gizli tutulacak ve yalnızca size ödülünüzü ulaştırmak için kullanılacak. Bu bilgiyi eksiksiz girmeyi lütfen unutmayalım. Burayı da hatırlatmış olayım. Bu kısımda dediğim gibi lütfen numaranızı ve isminizi girmeyi unutmayın. Şimdi yarışmaya katılmak için ne yapacağız? Burayı sakın es geçmeyin. Burası çok önemli. Ekranda gördüğünüz Q R kodu telefonunuzla okutabilir. Şurada bir tane Q R kod yer alıyor ekranda hemen. Telefonunuzla okutabilirsiniz. Okuttuktan sonra sizin aşağıda bir, e, telefonunuzun hemen altında bir link çıkacak. O linke tıklıyoruz. Ardından sisteme ulaşıyoruz rahatlıkla. Ya da Q R kodu okutamazsanız w w w nokta ekranda da yazıyor, kahoot nokta it adresine gidiyoruz ve ekranda yer alan oyun pinini yazıyoruz. Nedir o? yedi yüz doksan iki iki yüz dokuz. Bu pini de buraya girdikten sonra, e, ve o tanımlayıcı I D kısmını doldurduktan sonra artık sizden bir nickname, yani takma isim isteyecek. Burada da tatlı nickname isimleri sizi bekliyor olacak. En yaratıcı, en komik isimleri görmek için sabırsızlanıyoruz diyecektim ki ekrana zaten isimler gelmeye başladı bile. Evet, yarışmamızı Kahoot uygulaması üzerinden yapıyoruz. Ekranda gördüğünüz oyun pinini girebilirsiniz ya da Q R kodu okutarak sisteme çok rahat bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Dediğim gibi tanımlayıcı I D kısmını lütfen doldurmayı unutmayın. Çünkü doğru numaranızı ve doğru isminizi oraya girdiğinizde ve ilk üçe girdiğinizde biz size ödüllerinizi ulaştırmak için hemen ulaşacağız. Şimdi sizler katılmaya devam ederken güzel güzel katılımlar oluyor şu anda. Ben bekleyeceğim. Oldukça sayımız artsın, güzel bir yarışma olsun diye. Sizler katılmaya devam ederken ben küçük hatırlatmalar da yapayım o esnada. Ee, biz Bilim Genç ekibi olarak nerelerdeyiz? YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da, LinkedIn'de, birçok hesapta, her yerdeyiz aslında. Hep bütün hesaplarda Bilim Genç yazdıktan sonra bize rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bilim Çocuk için de aynı şekilde Popüler Bilim'in dijital adresleri olmaya devam ediyoruz. Bu arada e, hazır okullar açılmışken Eylül ayı Bilim Çocuk Dergisi'ni eğer elinize aldıysanız ve okuma fırsatı bulduysanız, e, bulmadıysanız da lütfen en kısa zamanda temin edin bence. Çünkü çok güzel içerisinde ekler var. Şimdi ben size onları birazcık göstermek istiyorum. Yeni sayımızla birlikte, yani Eylül sayısıyla birlikte gelen bir adet, şöyle göstereyim, ders programımız var. Bakın şöyle bir adet ders programımız var. Buraya ders programınızı yazabilir ve odanızın en güzel köşesine yapıştırabilirsiniz. Aynı zamanda okul etiketleri var. Onları da şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle. Şöyle. Bu okul etiketlerini de yine kitaplarınızın üzerine yapıştırabilir, odanızda süslemek amacıyla kullanabilir, üzerine notlar alabilirsiniz. Önemli notlarınızı alıp yapıştırmalarınızı yapabilirsiniz. Tüm bu ekler ve çok daha fazlası Bilim Çocuğun Eylül sayısında yer alıyor. Bunları muhakkak temin etmeye çalışın. Çünkü bence oldukça güzel, oldukça tasarımları hoş ve sizler için düşünülmüş çok güzel ekler bunlar arkadaşlar. Onlardan da bahsetmiş olayım. Şimdi bakalım kırk altı kişi katılmış durumda. Yarışma boyunca sizlere toplamda on tane soru soracağız. Sorular ekranınızda görünecek. Ben canlı yayında sizlere sesli olarak okuyacağım. Sizler ise kullandığınız cep telefonunuzda ya da tablet ekranınızda renkli cevap butonlarını göreceksiniz. Renkli cevap butonlarından doğru olanı seçmeniz yeterli. Canlı yayında ufak gecikmeler de yaşayabilirsiniz. Onları da şimdiden söyleyeyim ki sakın telaşlanmayın yayın esnasında. Bu gecikmeler herkes için geçerli. Yani yaklaşık on saniye, on beş saniye kadar ufak gecikmeler yaşayabilirsiniz. Bu çok normal canlı yayınlarda. Lütfen endişelenmeyin. Herkes için geçerli olduğu için herkes eşit bir şekilde yarışmaya devam edecek. Aynı zamanda eğer canlı yayında ufak kopmalar yaşarsanız da yarışma boyunca pin kodunuz ekranda yer alacak arkadaşlar. Yine oradan yarışmaya bağlanıp kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Şimdi zaten elli kişiye ulaştık. Ee, o yüzden ben çok heyecanlıyım. Bence sizler de heyecanlısınız. O yüzden yarışmayı başlatmak istiyorum. Bilim Genç ve Bilim Çocuk İşbirliği ile düzenlediğimiz bu yarışma hem eğlenceli hem de bilgi dolu. Hep birlikte bilgimizi test etmeye hazırsak, telefonlarımız da hazırsa ben yarışmayı başlatıyorum. Yarışmamız başlasın. Hepinize bol şans. Hadi bakalım. Bakalım sizlere bugün neler hazırladık. İlk sorumuz geliyor. Evet, üç, iki, bir ve ilk soru sizlerle. Hiç yorulmadan gece gündüz çalışan endüstriyel robotların en yaygın kullanım alanı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Sanatsal çalışmalar, video oyunları, fabrikalarda üretim, ev işleri. Hiç yorulmadan gece gündüz çalışan endüstriyel robotlar var. Bunların en yaygın kullanım alanı aşağıdakilerden hangisi? Sanatsal çalışmalar, video oyunları, fabrikalarda üretim, ev işleri.
Bütün sorularımız, bugün hazırladığımız bütün sorularımız Bilim Çocuk Eylül ayı sayısından sizler için hazırlandı, seçildi. Onu da hatırlatayım. Doğru cevap fabrikalarda üretim olacaktı. kırk yedi kişi doğru cevaba ulaştı. Neden peki böyle? Endüstriyel robotların en çok kullanıldığı yer fabrikalardaki üretim hatlarıdır arkadaşlar. Bu robotlar insan sağlığına zarar veren ya da yorucu işlerde genellikle tercih ediliyorlar diyelim. Ve hemen lider tablomuza bir bakalım. Çok hızlı leopar birinci sıraya yerleşmiş durumda. Neşeli rakun iki, güçlü ejderha üçüncü sırada. Şimdi bu tablo sürekli olarak sizin hızınıza ve verdiğiniz doğru cevaba bağlı olarak değişecek. O yüzden yarışma sonuna kadar pes etmiyoruz. İkinci soruyla hemen devam ediyoruz. Bakalım ne sorduk? Süpersonik ifadesi ne anlama gelir? Sesten hızlı, ışıktan hızlı, rüzgardan hızlı, elektrikten hızlı. Süpersonik ifadesi ne anlama gelir diye sorduk. Sesten hızlı, ışıktan hızlı, rüzgardan hızlı, elektrikten hızlı. Bakalım doğru cevabı kaç kişi biliyor? Evet, bence bu konuyu birçok öğrencimiz biliyordur. Bakalım otuz beş kişi doğru cevabı verdi. Sesten hızlı anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, süpersonik bir cismin hızının sesin atmosferdeki yayılma hızını aşması anlamına geliyor aslında. Kelime Latince'de üzerinde ve ses sözcüklerinin birleşmesiyle aslında anlamlandırılmış. Ülkemizde de bu alanda ilerleyen ülkelerden birisi ve TUSAŞ'ın yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Hürjet ve Kaan gibi uçaklar Türkiye'nin bu alandaki mühendislik gücünü ve geleceğe dair büyük hayallerini de gökyüzünde temsil ediyor büyük bir gururla. Bakalım lider tablomuz nasıl değişti? Evet, bakın dediğim gibi sıralama hemen değişti. Neşeli Rakun bir, Kibar Babun iki, Huzurlu At da üçüncü sıraya yerleşmiş durumda. Hemen vakit kaybetmeden üçüncü soruyla devam ediyorum. Bakalım ne sorduk? Evet. Mars'a neden kızıl gezegen denir? Çok sıcak olduğu için, yüzeyinde pas oluştuğu için, güneşe yakın olduğu için, atmosferinde toz fırtınaları olduğu için. Neden biz Mars'a kızıl gezegen diyoruz? Görselde de gördünüz zaten Mars'ın kendisi. Niye kızıl gezegen olarak geçiyor? Çok sıcak olduğu için, yüzeyinde pas oluştuğu için, güneşe yakın olduğu için ya da atmosferinde toz fırtınaları olduğu için mi? Bakalım doğru cevaba kaç kişi ulaşacak? Hmm, eşit dağılmış. Yüzeyinde pas oluştuğu için olacaktı doğru cevap. on dokuz kişi ama atmosferinde toz fırtınaları olduğu için çoğunlukta olmuş bu soru için. O zaman hemen bir açıklayalım. Mars'ın yüzeyindeki demirin atmosfer, atmosferinde az miktarda bulunan oksijenle tepkimeye girmesi sonucunda pas. Yani pas dediğimiz şey demir oksit oluşuyor.
Bu da gezegene kızıl rengini veriyor. Yapılan çeşitli çalışmalarla Mars hakkındaki bilgilerimiz de aslında zamanla artıyor. Örneğin Mars'ı araştırması için gönderilmiş Perseverance aracının topladığı kaya örnekleriyle bir gün dünyaya geri getirmesi de planlanıyor diyelim ve lider tablosuna hemen bir bakalım. Evet, şimdi Huzurlu At aşağıdaydı. Hemen birinci sıraya yükseldi. Neşeli Rakun iki, Kibar Babun üç. Bu üçü sadece kendi arasında yer değiştirmiş oldu. Hemen bir diğer soruyla devam edelim. Dördüncü sorumuz geliyor. Yeni keşfedilen Gwada negatif aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Bir bakteri türü mü? Bir kuyruklu yıldız mı? Bir mineral çeşidi mi? Yoksa bir kan grubunu mu temsil ediyor? Yeni keşfedilen Gwada negatif aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Bir bakteri türü mü? Bir kuyruklu yıldız mı? Bir mineral çeşidi mi? Yoksa bir kan grubu mu bu? Evet, bakalım. Kaç kişi bu haberi gördü? Çok güzel bir haberdi. Bu Bilim Çocuk Dergisi'nde de ele alındı. Evet, yirmi üç kişi bir kan grubu demiş. Bir bakteri türü de denilmiş yirmi iki kişi tarafından. Neredeyse eşit dağılım olmuş. Bu bir yeni keşfedilen kan grubu aslında. Uluslararası Kan Nakli Derneği tarafından da bu kan grubu kırk sekizinci kan grubu olarak dünyada kabul ediliyor. Bakalım lider tablomuz nasıl değişti? Huzurlu At birinci sırada hala, Kibar Babun ikinci sırada, Neşeli Rakun da üçüncü sıraya yerleşmiş durumda. Yarışma esnasında gecikme yaşıyorsak bu herkes için geçerli. Ee, o yüzden lütfen yarışma boyunca aktif olalım, enerjimizi de koruyalım çünkü herkes için geçerli bir durum. Yarışmaya yeni katıldıysak da kahoot nokta it adresine giderek aşağıda yer alan yedi yüz doksan iki iki yüz dokuz pin koduna girerek yarışmaya katılabilirsiniz demiş olalım ve beşinci soruyla devam edelim. üç I diye yazılıyor. Atlas adlı gök cismi nedir? Asteroid, kuyruklu yıldız, gezegen, uydu. üç I Atlas şeklinde isimlendirilmiş. Bu gök cismi nedir? Asteroid, kuyruklu yıldız, gezegen, bir uydu. Acaba hangisi bu gök cismi? Bir asteroid mi, gezegen mi, kuyruklu yıldız mı yoksa bir uydu mu? Bakalım, bu haber de çok güzel bir haberdi. Evet, yirmi üç kişi doğru cevabı verdi. Kuyruklu yıldız olacaktı. Güneş sistemi dışından gelen bir kuyruklu yıldız aslında kendisi. Dünyaya çok yaklaşmayacağı için tehlike oluşturmayan bu cisim başka yıldız sistemlerinden gelen maddeleri incelemek için de insanlara fırsat sunuyor diyelim ve lider tablomuza hemen bir bakalım. Evet, ilk iki değişmedi. Huzurlu At ve Kibar Babun. Üçüncü sırada Şirin Oselo kedisi üçüncü sıraya yerleşmiş durumda. Şimdi yarışmayı tam ortaladık. Beş soruyu tamamladık. Bugün ilk üç arkadaşımıza güzel ödüllerimiz var. Kaydettiğiniz numaralarınız üzerinden biz sizlere hızlıca ulaşacağız. Heyecanı kaybetmeden diğer soruyla devam ediyorum.
Evet. Tazmanya canavarının kendi boyutlarındaki etçiler arasında öne çıkan en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Uzun kuyruklu olması, hızlı koşması, güçlü çene yapısına sahip olması, uzun kulaklarının olması. Tazmanya canavarının kendi boyutlarındaki etçiller arasında öne çıkan en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisi? Uzun kuyruklu olması, hızlı koşması, güçlü çene yapısına sahip olması, uzun kulaklarının olması. Bakalım kaç kişi bu soruya doğru cevap verecek? yirmi beş kişi doğru cevabı vermiş. Güçlü çene yapısına sahip olması. Tazmanya canavarı kendi boyutlarındaki etçiler arasında en güçlü çene yapısına sahip olan, kemik ve kürk gibi diğer hayvanların yiyemediği ya da sindiremediği kalıntıları bile yiyebiliyor. Ancak bu hayvanın nesli bulaşıcı bir hastalık nedeniyle tükenme tehlikesi altında. Bu yüzden Avustralya'da koruma altına alınarak yaşamlarının devamı için özel çalışmalar da yürütülüyor diyelim. Bu bilgiyi de not düşelim. Bakalım o bu soruyla beraber büyük oranda skor tablosu değişmiş oldu. Birinci sıraya Şirin Oselo kedisi yerleşti. Neşeli Rakun ikide, Çabuk Narval da üçüncü sıraya yerleşmiş durumda. Yeni isimleri de böylece bu soruyla görmüş olduk. Şimdi yedinci soru hemen sizlerle buluşsun bakalım. Yeni yapılan bir çalışma var. Bu çalışmada dönüştürülen plastik atıklarla hangi madde elde edilmiş? Parasetamol, şeker, su, nişasta. Yeni yapılan bir çalışmada dönüştürülen plastik atıklarla hangi madde elde edilmiştir? Parasetamol, şeker, su, nişasta. Bir çalışma yapılıyor. Bu çalışmayla beraber plastik atıklar dönüştürülüyor ve dönüştürülmüş bu plastik atıklarla bir madde elde ediliyor. Bakalım o hangisiymiş? Çok güzel. otuz dört kişi doğru cevaba ulaştı. Parasetamol olacaktı. Plastik atıklar bakteriler yardımıyla yaygın olarak kullanılan bir ağrı kesici madde olan, hepiniz duymuşsunuzdur, parasetamole dönüştürüldü. Bu yöntemle beraber hem atıkların azaltılması hem de ilaç üretiminin daha çevre dostu hale getirilmesi açısından da önemlidir diyelim ve diğer soruyla devam edelim. Evet, bakalım diğer soruda ne sorduk? Köpek balıkları ters döndüklerinde ne olur? Kısa bir soru. Daha hızlı yüzerler, yüzeye çıkarlar, renk değiştirirler ya da hareketsiz kalırlar. Köpek balıkları ters dönüyor. Ters döndüklerinde ne oluyor? Daha mı hızlı yüzerler, yüzeye mi çıkarlar, renk mi değiştirirler yoksa hareketsiz mi kalırlar? Evet.
Bakalım bu sorunun cevabına kaç kişi doğru cevap verecek? Evet, son üç saniye. Bu çok güzel bir bilgi. Bakalım. Çok güzel. otuz kişi çoğunluk doğru cevap verdi. Hareketsiz kalırlar. Ters dönen köpek balıkları kısa süreliğine de olsa hareketsiz kalıyorlar. Bu durum tonik hareketsizlik olarak adlandırılıyor. Bu tepkinin nedeni anlaşılırsa köpek balıklarının sinir sistemleri hakkında da önemli bilgiler elde edilebileceği düşünülüyor diyelim ve lider tablomuza hemen bir bakalım. Evet, sıralamamız hiçbir şekilde değişmedi. Şirin Oseli kedisi bir, Neşeli Rakun iki, Huzurlu At üçüncü sıraya yerleşmiş durumda. dokuzuncu soruyla hemen devam ediyorum. Bakalım ne sorduk? Ingenuity adlı araç hangi özelliğiyle tarihe geçti? İlk robot köpek olmasıyla mı? Mars'ta yürüyen ilk robot olmasıyla mı? Başka bir gezegende uçan ilk helikopter olmasıyla mı? İlk Mars uydusu olmasıyla mı? Evet, Ingenuity adlı araç hangi özelliğiyle tarihe geçti? Bunu bence kesin görmüşsünüzdür. Fen kitaplarınızda da görmüşsünüzdür, haberlerde de görmüşsünüzdür. Bu araç hangi özelliğiyle tarihe geçti? Bakalım doğru cevap neymiş? yedi kişi doğru cevap verdi. Mars'ta yürüyen ilk robot olmasıyla değildi aslında. Başka bir gezegende uçan ilk helikopter olmasıyla, başka bir gezegende geçen ilk helikopter kendisi. Mars'ta yetmişin üzerinde uçuş yaparak gökbilim araştırmalarına da büyük, büyük katkılar sağlamış. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Mars'ın yüzeyindeki demir ona kızıl rengini veriyordu. Peki neden Mars'la ilgili çalışmalar bu kadar hız kesmeden devam ediyor? Ona da bir böyle ufak not açalım. E, çünkü bilim insanları Mars'ta eskiden su bulunduğuna dair izler olduğunu ve belki de yaşam içinde uygun koşullar barındırabileceğini düşünüyor. Ayrıca bir gün insanların Mars'a yolculuk edebilmesi için bu gezegeni, yani Mars'ı daha iyi tanımamız gerektiğini de söylüyorlar diyelim. Ve lider tablomuza bir bakalım son soruya geçmeden önce. Hiçbir şekilde değişmedi. Değişmediği için isimleri de tekrardan okumayacağım. Ben çünkü çok heyecanlıyım yarışmaya. Böyle acaba ilk çekim girecek, bu skor tablosu değişecek mi diye. O yüzden son soruyu sizlerle buluşturuyorum. Bakalım ne sorduk? Soluk mavi nokta adı verilen fotoğrafı çeken araç aşağıdakilerden hangisidir? Curiosity, Voyager bir, Hubble, Perseverance. Soluk mavi nokta adı verilen fotoğrafı çeken araç aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk.
Görseli tanıyorsak araca da doğru cevap vereceğiz gibi düşünüyorum ben. Çünkü bir ipucu bıraktık aslında size bu soruda. Son üç saniye. Bakalım. Evet. Yine eşit dağılımlar görüyorum ama doğru cevap Voyager bir olacaktı. yirmi kişi doğru cevabı vermiş oldu. Bu uzay aracı altı milyar kilometre uzaklıktan dünyanın ünlü soluk mavi nokta fotoğrafını çekmiştir. Bu görüntü evrendeki küçüklüğümüzü ve kırılganlığımızı da hatırlatıyor aslında. Aynı zamanda bu araç insanlığın ürettiği araçlar arasında dünyadan en uzak noktaya ula-, e, ulaşan araç olma özelliğini de beraberinde taşıyor diyelim. Ve hazırsak bugünkü lider tablomuzu sizlerle paylaşalım. Bakalım podyumumuzda kimler yer alıyor? Üçüncü sırada Huzurlu At sekiz tane soruya doğru cevap vermiş. İkinci sırada Neşeli Rakun dokuz tane soruya cevap vermiş. Ve bugünün birincisi yine dokuz soruya cevap vermiş ama en hızlısı Şirin Oselo kedisi olmuş durumda arkadaşlar. Biz ilk üçe giren arkadaşlarımıza cep telefonları üzerinden hemen ulaşacağız ve hediyelerinizi ulaştıracağız. Bu keyifli yarışmada bizimle olduğunuz, birlikte öğrenip eğlendiğiniz için hepinize gönülden teşekkür ediyoruz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Her yerdeyiz. Bilim Genç yazmanız halinde her yerden bize ulaşabilirsiniz. Bilim Çocuk ve Bilim Genç her zaman sizlerle olmaya devam edecek. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılında tekrardan hepinize bol bol başarılar diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.